Ronaldo Aveiro, 5 Şubat 1985'te Portekiz'in adasında dünyaya geldi. Mütevazı bir ailenin çocuğu olan Ronaldo'nun babası bir belediye işçisi, annesi ise aşçılık yapıyordu. Küçük yaşlardan itibaren futbola büyük bir ilgi duyan Ronaldo, topu ayağına aldığında herkesi büyüleyen bir yeteneğe sahipti. Henüz 8 yaşındayken Andorinha adlı yerel bir kulüpte futbol oynamaya başladı. Kısa sürede gösterdiği üstün performans sayesinde Portekiz'in büyük kulüplerinden Lizbon'un dikkatini çekti. 12 yaşında ailesinden ayrılarak Lizbon'a taşındı ve futbol kariyerinin ilk adımlarını attı. Lizbon'da hızla yükselen Ronaldo, 2003 yılında İngiltere'nin dev kulübü United'a transfer oldu. Burada Ferguson'un yönetiminde büyük bir gelişim gösterdi. Hızı, teknik becerisi ve bitmek bilmeyen çalışkanlığıyla kısa sürede dünyanın en iyi genç futbolcularından biri haline geldi. Formasıyla 3 şampiyonluğu, 1 FA Cup ve 2008 yılında UEFA Şampiyonlar Ligi zaferi yaşadı. Aynı yıl d'Or ödülünü kazandı. 2009 yılında futbol tarihinin en pahalı transferlerinden biriyle Madrid'e geçti. İspanya'da efsaneleşen Ronaldo, 9 yıl boyunca çıktığı 438 maçta 450 gol atarak kulüp tarihinin en golcü oyuncusu oldu. İle 4 kez Şampiyonlar Ligi kazandı. 2 kez La Liga şampiyonu oldu ve 4 kez Altın Top ödülünü evine götürdü. 2018'de Juventus'a transfer olan Ronaldo, İtalya'da da farkını gösterdi. Serie A'da şampiyonluklar yaşadı, gol kralı oldu ve kariyerine yeni başarılar ekledi. 2021 yılında çocukluk aşkı olan kulübü United'a geri döndü. Daha sonra ise futbol kariyerine Suudi Arabistan'ın Al Nassr takımında devam etmeye başladı. Ronaldo, kulüp kariyerinin yanı sıra Portekiz milli takımı ile de büyük başarılara imza attı. 2016 yılında Avrupa Şampiyonası, 2019'da ise UEFA Uluslar Ligi'ni kazandı. Milli takımın en golcü oyuncusu olmayı başardı. Sahadaki başarılarının yanında Ronaldo, disiplinli yaşam tarzı, güçlü karakteri ve yardımsever kişiliğiyle de tanınır. Kendi adını taşıyan CR7 markası, dünya çapında bir sembol haline gelmiştir. Bugün Ronaldo, sadece bir futbolcu değil, çalışkanlığı, azmi ve tutkusuyla milyonlarca insan için bir ilham kaynağıdır.